Endişesini taşıdığımız bir başka konuyu daha konuşuyoruz. Bütünşehir yasasını. Bu yasa ile 16.200 köy artık mahalle oldu. Orada bir köy var uzakta diyemeyeceğimiz, kırsalın, köylünün, tarımın kötü etkileneceği bir sürece giriyoruz.
Büyükşehir yasası tam da Durmuş amca gibi kalan son Hamide teyze gibi kalan son köylülerin de yaşamını aslında kente bağlayan,
Kişileri de
Tabii.
hani o bir nevi o ağın içerisine dahil eden
sonlandıracak gibi yani.
Hı hı.
bir süreç var. Yani sen o konuda ne düşünüyorsun?
O süreç zaten aslında tamamlandı. Genelde bu politika önceden geliyor.
Yani bu hani yasal olarak evet, evet.
Yasal olarak tamamlıyorlar. Çünkü köy kalmadı zaten. Hani şirketlerin tamamen işgali altındayız. Önceden bütün uyguladıkları önceden politikalarla, tarım, hayvancılık ve köydeki yaşamlarla ilgili bu uyguladıkları politikalarla insanlar göçe zorlandı. Okullar kapatıldı. Çocuğu olan insanlar düşün hapis cezasıyla karşı karşıyayken okul kapatıldı. Ki burada bayağı bir imza toplandı, bir şeyler yapılmaya çalışıldı ama yok kesinlikle. Hani okullar kapatıldı, taşıma eğitimli sisteme geçildi. Son kalan çocuklulardaki çocuk gelecektir zaten. Burada artık hiç çocuk yok.
Hı hı.
Geleceği yok buranın zaten.
Yani vadiler, yaşam alanları, kırsal alan boşaltılınca buradaki alanlara bir anlamda şirketler gelip sahip oldu diyebilir miyiz?
Yaşlılar kaldı. Yaşlılar da ölüyor. Amaç oydu zaten. Amaç oydu.
Yani bunu söylememiz
Amaç oydu. Yok bunu söylememiz zaten hani bırakın hani bunu sorgulamamıza hiç gerek yok.
amaç buydu diyorsun yani sana göre.
Buydu amaç.
Yani yaşam alanları insansızlaştırıldı önce, daha sonra da oraya kolayca gelip birileri yatırım yapsın,
Yani evet.
Doğaya sahip olup.
ormanlara el koysun, sulara, madenlere, taşlara, topraklara el koysun gibi.
Tabii. Tabii. Çünkü baktığımız zaman yani biz değil de hani başka birisi baktığı zaman milyar dolarlar görüyor Alakır Vadisi.
Hı hı.
Yani şöyle bakıyor. Ya bütün bu ağaçları kesip bütün bu suyu alıp bütün madenlerini alıp şey yaparsa. Çünkü hani şehirde artık bir rant yok pek fazla.
Bir 10 yıllık yatırım aracı olarak görüyor orayı.
Tabii. Şimdi artık buralara kadar geldi bu iş. Hani aslında bir devrin kapanmasına şahit oluyoruz. Yani bir sistem çöküyor. Çünkü o sistemin kaynakları tükeniyor artık. Kendini tüketiyor bir nevi. Hani Alakır kadar bakir bir vadinin küçücük bir suyunun en başına kadar geldiyse artık bu iş zaten hani onun adına çivisi çıkmıştır, bitmiştir.
Çivisi çıkmış.
Yenilebilir ve sürdürülebilir diyerek sunulan HES'lerin üretim kapasiteleri 10 megawattın altında gösteriliyor. Bu nedenle çevre etki değerlendirme yani ÇED raporuna dahi gerek duyulmuyor. Alakır Nehri debisi düşük bir nehir. Üretilmesi planlanan toplam elektrik miktarı on binlerce yılda oluşmuş bu doğa harikası vadiyi ve onun gerçek yerel sahipleri olan tüm canlı yaşantısını geri dönülmez bir şekilde tamamen yok etme niyetinde.
Soruyoruz, bir hesap yapılmış mı? Buradan elde edilecek elektrik enerjisi ne kadar diye. Bu tahribatın sonucunu bizler de duymak istiyoruz.
Şimdi onu insan olarak hani biz de çok merak ettik. Hani bu kadar yıkım ne uğruna diyorsun. Onu başta ben şey diyordum, hani bir balık kaç ampul yakar diyordum. Hani insanlar için çünkü hani balık, kurbağa artık hani çok değerli şeyler değil. Onların kendi sadece bir ampul yakması için hani hayatını gözden direkt yaşamını çıkartabilecek bir değer olarak bakılıyor. Biz de çok merak ettik ve normal bir vatandaş olarak bilgi edinme hakkımız doğrultusunda Enerji ve Piyasası Denetleme Kurulu'na bilgi edinme yasası dahilinde biz dilekçeyle başvurduk. Dedik ki hani bir tane şu anda zaten çalışan bir hidroelektrik santralinin bir senede ne kadar elektrik aldınız, sattınız? Çünkü EPDK'ya satılıyor bunlar. Alım garantili sözleşmeler imzalandığı için. Oradan gelecek veri doğrultusunda da biz hani o megawattı hesaplayıp, çünkü bu çok basit bir ilkokul hesabıdır. Yani şeyi ürettiğimiz elektriğe karşılık tüketimimiz de bellidir. Hani bir çamaşır makinesi ya da bir AVM'nin tükettiği şeyler bellidir. Onu karşılaştıracaktık. Stratejik bir bilgi diye bize bu cevap verilmedi. Ama şimdi bizim için de stratejik olan buradaki yaşam. Ve kurulu güç diye bir şey var. Genelde hani şunu şeye benzetebiliriz. Hani 200 beygir bir arabanız vardır ve onun kurulu gücüdür. Ama hiçbir zaman o 200 beygirin tamamını, bütün kapasitesini kullanabileceğiniz bir yol ve hava koşulları yoktur.
Maksimumu odur diyorsun.
Şimdi bunlar zaten genelde hep mesela 5 megawatt, 4 megawatt, o en fazlası işte Köyceğiz 10 megawatt olarak projeler, proje tanıtım dosyalarında yer alan projeler. Çünkü jeneratörler o kadar büyük. Ama bunlar hiçbir zaman yazın su farklı, kışın farklı şey. Hiçbir zaman onlar tam kapasiteyle dönmezler. Biz bunu sadece duyumlarımıza dayanarak söyleyebiliyorum.
Hı.
Çünkü elimizde dediğim gibi stratejik bilgi olarak bize verilmeyen bir cevaptan ötürü elimizde resmi belgemiz yok.
Resmi bir belge yok ama
Ama mesela 4 diye söylenen bir şeyin maksimum 1-1,5 ürettiğini öğrendik.
hı hı.
Biz orada çalışanların kendi ağzından tekabül ediyor.
Yani %30'a tekabül ediyor.
Yine iyimser bir tahminlerle bütün bu 8 hidroelektrik santralin tamamı yapılıp ki bunlar merdiven şeklindedir zaten.
Hı hı.
En 1200 metredeki kaynaklardan başlar.
Suyu kaynağından denize ulaştığı yakın alana kadar
Ulaşıncaya kadar yatakta hiç su görmezsiniz siz. Bunların topladık en iyimser yine tahminlerle. Sonra işte AVM'lerin ve 5 yıldız otellerin her odasında olan klimaları çalıştırıldığı zaman tüketilen enerji hesapladık. Yani bu koca vadi
60 kilometrelik aşağı yukarı Alakır Vadisi'nin
60 kilometre uzunluğunda milyonlarca içinde canlı olan vadi ki yani Alakır Nehri zaten bu koca çanağın, havzanın tek can damarı. Hani bir tek o var.
atar damarı.
Atar damarı. Siz bunu alınca zaten bütün vadi öldürüyor. Bir vadi, Alakır Vadisi niçin öldürülüyor? İçindeki bütün canlılarla beraber. Gördük ki Kemer ilçesindeki 5 yıldızlı otellerin klimalarını çalıştırmak için.
Tuğba ve Birhan Alakır'da 8 yılı aşkın süredir Alakır'ın özgürce akması için yaşam mücadelesi veriyor. Parayı hayatlarından neredeyse tamamen çıkarmış olmalarına rağmen Alakır mücadelesi için dördüncüsünün çalışmalarını sürdürdükleri albümlerini çıkardılar ve sokaklarda müzik yaptılar.
Alakırın sesi içime akan, Alakırın sesi beni çağıran, Alakırın sesi içime akan. Gel de
Elde ettikleri gelirle de avukat ve bilirkişi masraflarını karşıladılar. Peki suları ellerinden alınan köylü bu mücadelenin neresindeydi?
Peki köylü sizin bu mücadelenize nasıl tepki veriyor?
Şimdi köylü ilk geldiğinde hani bunu dediğim gibi hani köylü de kalmadığı için bizim en büyük sıkıntımız buydu. En büyük destekçimiz bizim Hamide teyzeyle Durmuş amcaydı. Durmuş amca vefat etti, Hamide teyze tek başına kaldığı için göç etmek zorunda kaldı. Yani o Hamide teyze hep ağlardı. Durmuş amca ilk dere kuruduğunda ağlardı. Böyle insanlar bunlar. Yani onun zaten o suyun neden var olduğunu, o suyun boşa akmadığını bilecek kadim bilgiye sahip insanlar. Onlardan sonraki jenerasyon zaten hani o şehre olan özlemle göç etmişler ve o bağları kopmuş, o bilgiler kopmuş ve cidden elektriksiz yaşayamaz hale gelmişler ki yani Durmuş amcanın ya da Hamide teyzenin, oradaki insanların bir sonraki jenerasyonları bize ziyarete geldikleri zaman şehirdeki arkadaşlarımdan daha böyle bir hayranlık ve şaşkınlıkla bakıyor bize. Ben de onlara o şaşkınlıkla bakıyorum. Hani İstanbul'da Gezi Parkı'ndan gelen arkadaşlarım hani o kadar şaşırmıyor. Kendini evinde, yuvasında hissediyor, rahat ve huzurlu hissediyor. Ama işte buradaki jenerasyon, bir sonraki jenerasyon şehirde yaşamaya başlıyor. Geliyor, aa odun yakıyorlar, aa kuzine, aa kendi domates.
İlk defa görmüş. <laughs>
<coughs> Yani bu bağ koptuğu için ve köyde de yaşam kalmadığı için zaten yerel bir mücadele oluşmadı o mantıkta. Genelde hep daha duyarlı olan, Antalya'daki Kumluca'da daha duyarlı olan insanlar destek olmaya çalışıyorlar. Yani birkaç hane var. Yani biz burada artık tek komşumuz hidroelektrik santrali. Artık burada Ali amca vefat etti, Hamide teyze göçtü, Durmuş amca, Mehmet amca, kimse kalmadı burada. Yani o anlamda yerel mücadele verebilecek bir insan yok. Başta anlaşılamayan, kalanların da çoğu hani köyün merkezi denen aslında yazlıkçıların artık yoğunlukla geldiği Kemer'den, Memer'den gelen insanlar da yine genel ilk baştaki o kanı gibi romantik bir bakış açısı. İşte çevreci bunlar.
O çevreci ne demekse değil mi?
Pateşist bunlar da dendi. Çevreci, evet.
Biraz gülümseyelim istiyoruz. Konu yöre halkından açılmışken Tuğba ve Birhan bölgeye taşındıklarında köylüler rastalı saçlı, ilginç kıyafetli bu gençler için neler dememiş ki? Çingene diyeninden satanist bunlar diyenine kadar.
Köylüler siz ilk buraya geldiğinizde hani nasıl bir tepki verdiler, ne yaptılar? O hikayeleri güzel, biraz alalım.
Evet, ya ilk geldiğimizde tabii hani normalde herkes şehirden, köyden şehre giderken biz bunun tam tersini yaptık 10 sene evvel.
Olacak iş değil.
Olacak iş değildi, evet. Yani doğal olarak, evet, doğal olarak bir sorguladılar.
Ne yapıyor bunlar?
Hani herkes kendi dünyasına göre bize bir hani bir ister ya insanlar bir kavram oturtmak. Yani o zaman rahatlarlar çünkü. Bayağı bir herkes kendi açısından denedi. İşte birisi çingene dedi, birisi hippiler bunlar dedi, birisi misyoner dedi, birisi MİT'tensiniz siz dedi. İşte o dönem altın arayıcısı oldu.
Altın arayıcısı.
Oo.
Her şey oldu.
Ama hani hiçbir zaman onu şey yapamadılar. Hani bunu isim takıyorlar ama yapışmıyor üstümüze, olmuyor yani. İşte o dönemde bir satanizm muhabbeti vardı televizyonlarda. Bir amca da onu duymuş herhalde. O ama anlamamış bunu. Pataşist olarak bunu algılamış.
Diyor.
Hatta yol sorulduğunda öyle diyormuş. İşte pataşistler mi aşağıdalar diyormuş.
Ama negatif bir şey olarak söylemiyor onu. Hani pataş ha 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 gülüyor.
Yok.
Hani bu pozitif
Evet.
Sevimli bir şey.
bir şey olarak. Hani sevimli bir şey pataşizm yani.
Evet.
Bir de sizin bir müzik hikayesi var. Yani onu da kısaca konuşmak isterim. Yani Alakır Kardeşliği diye bir platform. Alakır Nehri Kardeşliği ve ona gönül veren gençlerin oluşturduğu müzisyen arkadaşlar albümler yaptılar. Galiba dördüncüsü mü yayınlandı şimdi? Alakır'ın sesiyle başlayan dördüncüsü üstünde çalışıyor.
Üstüne çalışılıyor şimdi. Dördü.
O nasıl, kısaca ona da değinebilirsen. Yani nasıl başladı? O neler yapılıyor bu konuda? Şarkılar nasıl ortaya çıkıyor?
Ya işte bu biz HES'lerle mücadeleye başladığımız anda hukuksal mücadele de başladı bilimsel ve eylemselin yanında.
Hı.
O sırada da bizden işte 8 tane dava açtık sanırım. Her biri için işte ortalama 4000, 5000, 3500 lira gibi bir rakam ki bilirkişi paraları istendi.
Bilirkişi paraları. Hı hı.
Tabii biz de hani mülkiyetsiz, parasız bir hayatımız var ve bunu nasıl yapacağız diye düşünürken işte aslında çok da güzel oldu.
Hı hı.
Hani herkesin destek olduğu bu.
Yani ben gitar çalıyorum, ben sesimi katıyorum bu mücadeleye.
Evet. Evet.
Yani Alakır'ın sesine ses veriyorum dedi birisi.
Hı hı.
Birisi keman çaldı, birisi durum çaldı, def çaldı derken bir albüm oluştu.
Bir albüm oluşturuldu bununla ilgili. Evet. Evet. Bu albümleri de biz bastırdık ve sonra işte hani hem insanlara hani bu paraları toplamamız gerekiyor ve kuru kuru bağış toplamamak için hani sanatı da onun gücünü de kullanıp insanlara destek olmalarını sağlayacak bir şey oluşturup işte kim ne kadar vermek istiyorsa 3-5 hani o şekilde o albümler oluşturuldu.
Ama bir karşılık verelim onlara. Evet. Hı hı.
Ve o sayede de biz o bütün hukuksal mücadeledeki parayı çıkartmış olduk.
Böyle kazanmış
Evet.
30-40 bin lira
oldunuz.
Ve
kadar bir para oldu.
30-40 bin lira para.
böylelikle de daha çok insana ulaştık.
Alakır'da yaşam şehir hayatına alışanlar için hiç de kolay değil. Mutfak, tuvalet, banyo dışarıda. Buzdolabı ve çamaşır makinesi yok. Erkekler doğaya kaçmak ister ama kadınlara bazı şeyler zor gelebilir diyen Tuğba Günal'la Alakır'da yaşamı konuşuyoruz.
Hani erkekler <clears throat> biraz daha hani köylerine geri dönmek isterler ama işte kadınlar çamaşır makinesi ister, bir şey ister. Hani nasıl olacak bu denir.
Evet.
Hep bir hani engel gibi gözükür kadınların aslında durumu ama hani bana göre aslında hani ben burada konforu buldum diyebilirim yani. Çünkü hani evet, yani konfora nasıl baktığınızla ilgili hani ben konfora hani çamaşır makinem var, işte benim için her şey kolaylaştırılmış, buzdolabım var olarak bakmadığım için
Çünkü konfor doğada diyorsun yani. Huzur doğada. <laughs>
Alacağım sana.
<laughs> hani ben o yüzden hani burada özgürlüğü buldum. Burada hani o kadın olmak neyse burada onu daha iyi yaşıyorsunuz aslında. Hani çünkü ne yapıyoruz? İşte şehirde evlerimizde işte tamam çamaşır makinelerimizi atıyoruz, işte buzdolaplarımız var falan ama hani ne yaşıyoruz onu pek bilmiyorum. Hani burada çok daha rahat, özgürce işte mutfağınız dışarıda, doğayla iç içesiniz. Yani burada hani suyla hep bir temas içindesiniz.
Tuğba ve Birhan kimyasal hiçbir şey kullanmadan doğal yöntemlerle tarım yapıyorlar. Evdeki tüm atıkları ürettikleri ürünlerin üzerine atarak gübre olmasını sağlıyorlar. Yaptıkları yöntemi gelin onlardan dinleyelim.
Evet, şimdi Alakır'da Tuğba ve Birhan'ın ektikleri, diktikleri alandayız. Burada farklı bir model görüyoruz aslında. Yani gördüklerimizin dışında bir sistem var. Az önce içeride de biraz konuşmuştuk ama biraz bahsedebilirsek ne yapılıyor burada?
Aslında burada temel mantık hiçbir şey yapmamak. Yani bir kere bu yağmur hendeklerini, gördüğünüz bu hendekleri açıyoruz. Ortada toprağı açtı, hendek için aldığımız toprağı ortada biriktiriyoruz. Ve bir daha hiç bu hendekteki toprağa basmıyoruz.
Hiçbir şey el sürülmüyor bu toprağa.
El sürülmüyor. Yani o salgın olarak durması önemli. Yani bastığımız zaman, sertleştirdiğimiz zaman çünkü bitkinin kökü rahat gelişemiyor ve devamlı buraya gördüğünüz gibi organik olan her atığımızı atıyoruz. Bu ne olabilir? Odun külü olabilir, odun parçaları olabilir, sebze meyve atıklarımız olabilir. Eskimiş organik olan yine yün kazaklarınız, iplikleriniz olabilir. Yani doğal olarak bütün her şeyimizi, burası bir nevi bizim çöplüğümüz ve çöplükten organik olarak temiz gıdalarımızı üretiyoruz. Bu ne sağlıyor bize? Devamlı üstü kapalı olduğu için rüzgar, yağmur ve güneş erozyonunu engellemiş oluyoruz. Üstünde attığımız bu malzemeler çürüme sürecinde bir ısı yayarlar. Ve o ısı ve nemli ortam bir bitkinin gelişmesi için aslında en sağlıklı koşulları sağlıyor. Ve mineral ve biyolojik çeşitlilik olarak da çok zengin bir ortam sağlıyor ki bir bitkinin ihtiyaç duyduğu her türlü vitamin, mineral O toprak oluşumu sırasında siz toprağa vermiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Yani sizdeki atığı siz toprak oluşumu için toprağa, yani olması gereken yere tekrar dönüştürdüğünüzde o size tekrar bunu ürün olarak geri veriyor. Bu yağmur hendekleri de yağmur erozyonunu engellediği için bu aşırı yağmurlarda, sellerde sadece doluyor ve yavaş yavaş toprağın bu hendeklerin yanlarından nem almasını sağlıyoruz.
Biraz doğal bir damlama sulama sistemi gibi bir şey yapmışsınız.
Uzun soluklu. Evet, yani aslında doğayı taklit eden sistem de bu. Normalde ormanda baktığınızda sonbaharda yapraklar sararır, düşerler ve tohumları koruma altına alırlar.
Hı hı.
Yani bir nevi bir yastık, yorgan görevi görürler. Onun altında da don görmezler, sıcak dururlar ve o yapraklar çürürken bir ısı yayarlar ve nemli kalır. Soğuk kuru poyrazlara da maruz kalmadığı için kış boyunca bu bir bitkinin <coughs> sağlıklı gelişmesi için en uygun ortamı sağlar. Yani uygun derken zaten doğada da döngü bu. Biz bunu alıp direkt kendi ihtiyacımız olan sebzeler için uyguladık burada. Onun için pek bir müdahale etmiyoruz, çapa yapmıyoruz, budama yapmıyoruz ve burada bütün bitkiler bir arada yaşıyorlar. Yani askeri düzen, hani bir domates biber olmuyor.
Hı hı.
Mısır, fasulye mısıra sarınıyor. Kabak domatesi gölgeliyor gibi karışık yapıyoruz. Onun için zaten zararlı mücadelesi de söz konusu olmuyor.
Zararlı diye de bir şey yok dediniz.
<coughs> Evet, yok çünkü <laughs> hani gelen bir şey mesela onun da doğada yiyeme ihtiyacı var. Domates yiyecek. Ama burada o çiçeklerin, biberlerin, hani birçok değişik sebze türlerinin arasında, otların arasında gördüğü bir tane domatesi yiyor.
Hı hı.
Ama diğer hani normal çıplak bir arazide yan yana monokültür olarak tek tipçi bir tarım modelinde bir zararlı tırnak içine geldiği zaman hani bütün bahçeye yayılır o. Burada yayılma imkanı olmuyor. Hani bizim alacağımız ürünü etkilemeyecek kadar gelirse hani onun hakkı diyoruz artık. Bir tane domates, iki tane domatesi yiyor gidiyor.
Bu sistemi yani uygulayan birileri var mı?
Tabii artık yani kendine yeterli toplum modeli olarak bunu hani ticari olarak düşünmeyip sadece kendinize sağlıklı ürün yetiştirmek istiyorsanız şu anda dünyada geçerli model bu kullanılan.
Kendinizi doğa ananın kucağına bıraktınız. Peki huzurlu musunuz sorumuza Birhan Erkutlu şu yanıtı veriyor.
Biz hiçbir zaman hayatımızın sonuna kadar huzurlu olamayacak insanlarız. Yani bunun farkındayız. Yani dünyanın ve bu ülkenin geri kalanında insanlar sağlıksız gıdaya, sağlıksız barınma ve sağlıksız içme su koşullarına mahkum edilmişken biz kendimizi kurtardık, ne kadar da sağlıklı besleniyoruz, ne kadar da huzurluyuz diyebilecek bir kafamız yok. Onun için hep takipteyiz zaten ve sonuna kadar da herkes için ortak ve kardeşçe bir mücadele için elimizden geleni hep yapıyoruz. Cesaretle, hiç çekinmeden hiçbir şeyden. Şimdi bu ortamda cidden hala biz bu tarz beslenmeye, bu tarz yaşamaya devam ederek barıştan, kardeşlikten, uyumdan bahsetmemiz çok zor gibi geliyor bana. Çünkü hastalanıyoruz, ruhumuz hastalanıyor, fiziksel olarak hastalanıyoruz, birçok hastalıklarla kavuşuyoruz ve bu aslında O kadar ironik ki aslında var ve bunun için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Hani ekonomik büyümemize gerek yok. Bunun için böyle acayip böyle zihnisini projelere, çılgın projelere, çılgın projelere hiç ihtiyacımız yok.
Bu kavramlarla konuşmamıza gerek yok diyorsun.
Doğa en büyük çılgın proje zaten. Hani onu sen yanına bile yaklaşamazsın. Onun var ettiklerinin yanına bile yaklaşamazsın. O zaten orada duruyor ve var. Sadece senin gidip onu kardeşlik içinde, barış içinde almanı, toplamanı bekliyor. Yani toplayıcı olabilirsin.
Birhan'ın bu sözleri üzerine ünlü şair Nazım Hikmet'in hapiste yatacak olana bazı öğütler şiirindeki şu mısralar geliyor aklımıza.
İçeride bir tarafınla yapayalnız kalabilirsin. Kuyunun dibindeki taş gibi. Fakat öbür tarafın öylesine karışmalı ki dünyanın kalabalığına. Sen ürpermelisin içeride. Dışarıda 40 günlük yerde yaprak kıpırdasa.
Onlar dünyanın sızısını yüreklerinde hisseden, dışarıda yaprak kıpırdasa ürperen insanlardan. Sorun dünyada üretilen ürünlerin yetmemesi değil, sorun ürünlerin adil dağıtılmaması. Birileri açken birilerinin aşırı tüketim halinde olması. Bu da beraberinde birçok çatışmayı ve daha doğal koşullarda yaşamayı engelliyor. İnsanların sağlıklı olmayan gıdalarla beslenerek dayatmalı bir yaşam tarzında aslında aynı şeyleri yaparak çarkı döndürdüklerini söylüyor Birhan. İnsanların neden şiddet yanlısı olduğunu ise şöyle anlatıyor.
Bu ortamda cidden hala biz bu tarz beslenmeye, bu tarz yaşamaya devam ederek barıştan, kardeşlikten, uyumdan bahsetmemiz çok zor gibi geliyor bana. Çünkü hastalanıyoruz, ruhumuz hastalanıyor, fiziksel olarak hastalanıyoruz, birçok hastalıklarla kavuşuyoruz ve bu aslında o kadar ironik ki aslında var ve bunun için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Hani ekonomik büyümemize gerek yok. Bunun için böyle acayip böyle zihnisini projelere,
Bu kavramlarla konuşmamıza gerek yok diyorsun.
çılgın projelere hiç ihtiyacımız yok. Doğa en büyük çılgın proje zaten. Hani onu sen yanına bile yaklaşamazsın. Onun var ettiklerinin yanına bile yaklaşamazsın. O zaten orada duruyor ve var. Sadece senin gidip onu kardeşlik içinde, barış içinde almanı, toplamanı bekliyor. Yani toplayıcı olabilirsin. Tabii ki de bu kadar şiddetle sokağa çıkıyoruz. Çünkü üzgünüz, agresifiz. Yani yediğimiz şeyler çok sağlıksız. Bu ruhumuza, kalbimize dokunuyor. Ve bu öfkemizi bir yere çıkartmamız lazım. Boşa eskiden insanlar hani meydanlarda toplanıp sopayla, kılıçlarla işte kadınlar, çocuklar köyde bırakılırmış.
Boşaltmak gerekiyor diyorsun.
Bir yerde hesaplaşılmış. Şimdi öyle bir kültür de yok. O kadar iç içe girmiş ki çocuklar zarar görüyor. Masum insanlar zarar görüyor. İşte bu projelerle masum balıklar, kurtlar, kuşlar, yani o kadar masuma zarar vermeye başladık ki artık hani savaşın bile, ben karşıyım tamamen her koşulunda, her şeklinde ama savaşın bile adaletini yitirdik. Yani savaşın bile bir desturu olur diyorsunuz. İşte dediğim gibi yani en eskiler en azından bir hesaplaşma varsa erkekler savaşmak isteyenler kendi tercihleri uzakta bir meydanda buluşur. Kadınlar çocuklar bir yerde bırakın, onlar da ne pataküte hepsini aynı elinde silahla çarpışırlarmış. Ama şimdi öyle bir şey yok ya. Ekmek almaya giden bir çocuk öldürülebiliyor bu ülkede.
Şimdi evet.
Eskiden savaşın bir adaleti vardı. Savaşmak isteyenler bir araya gelir ve savaşırlardı. Ama ya şimdi öyle mi? Ekmek almaya giden bir çocuk ölebiliyor bu ülkede diyor Birhan. İçimiz burkuluyor. Berkin Elvan'ı ve Türkiye'de öldürülen çocukları bir kez daha hasretle anıyoruz. Gezi olaylarına inanamayanlardan biri de Birhan. Bu çocuklar inanılmaz diyor. 9 yıl aradan sonra ise ilk kez bu çocukların umudu onu İstanbul'a götürmeye yetmiş. Onlarla aynı ağacın altında Alakır'daki huzuru hissederek uyuduğunu anlatıyor.
Kent, yani benim en azından gördüğüm kadarıyla Gezi Parkı'nda aşık olduğum kadarıyla. Çünkü Gezi Parkı'ndaki o ağacın altında Alakır kadar huzurlu ve rahat uyku uyudum ben her zaman. Oradaki o kardeşlik, o insanların o doğaya olan o düşkünlüğü. Yani cidden 3-5 ağaç.
Hı hı.
Ve milyonlarca insan. Yani olacak iş değil aslında. Yani o 3 ağaç için insanlar ne kadar aşk ve sevgi ve barış ve kardeşlik içerisinde o ağaçların altında ve bu kadar tehdit varken etrafı hani sarılmış durmadan bir tehdit varken yine her şeye rağmen, bütün baskılara rağmen sakinliklerini, barışlarını koruyup yaşayabilmeleri inanılmaz bir umut.
Hı hı.
Gezi Parkı'nda hep söylenir ya 90'lı gençlik, hani cidden yeni bir jenerasyon, yeni bir soluklar. Yani şimdi bizim koşullarımız çok farklıydı. Yine biz küçüklüğümüzde, bakın çok ilginç, İstanbul'da çeşmeden su içilirdi. Hatta ilk plastik şişesinden su geldiğini hatırlıyorum. Kim alır bunu diyerek dalga geçilirdi. Bostancı bostandı cidden. Sebzeler, meyveler oradan gelirdi. O zaman kimyasal ürün, GDO hiçbir şey yok. Evlerimiz eski Rum evleriydi. Doğru açıda yapılmış, eski altında kuyu olan. Yani öyle çılgın bir mimari yoktu. Sokak mahalle kültürü vardı. Hepimiz sokaktaydık. Şimdi bu 90'lı gençlik bunların hiçbirisini görmedi. Yani tamamen plastik şişenin, televizyonun, internetin, sokakların tamamen insansızlaştırıldığı. Hatta çok ilginç bir şey duydum. Ben ilk geziye gittiğimde çok garip budanmış ağaçları gördüm. Çünkü 10 senedir İstanbul'a gitmediğim için hani çok algı kırılması oldu bende o anda. Hani değişik şeyler dikkatimi çekiyor. Ya bu ağaç öyle bir budanmış ki bir arkadaşıma sordum. Hani bu ağaçlar niye böyle çılgınca budamışlar? Çocuklar tırmanmasın diyeymiş. İnanabiliyor musunuz? Hani biz çocuklar olarak tırmanarak büyüdük zaten.
Ağaçlar tırmanılsın diyedir zaten.
Evet.
O zaman o ağacın ne işi var orada?
Her şey yasak. Evet.
Süs mü o ağaç orada?
Ağaçtan, böcekten, ottan, kısacası yaşam için en temel olan birçok değerden yoksun bırakılmış, yalıtılmış bir kuşak bir yerde.
Çocuklar. Bir jenerasyon. Ama kalpleri çok güçlü.
Evet.
Evet.
Hani onun hani yok zannedilen hep, çünkü herkes çok yargılıyordu ona, işte çok apolitiksiniz,
Çok apolitik.
Apolitik gençlik diye.
sırf bilgisayar başındasınız, internet başındasınız diye. Ama demek ki başka bir şey birikmiş içeride. Yani elle dokunulamayan, gözle görülemeyen, dille dillendirilmeyen bir şeyler kalpte büyüyormuş. Hani hep diyorum ya, hiçbir zaman insanoğlunu böyle baskılayamayacaklar. Yani hiçbir zaman biz robot olmayacağız. Ya bu mümkün değil. İnsan doğasına aykırı. Cidden hani beynimizi, kalbimizi yok etmeleri, almaları lazım.
Bu jenerasyon da öyleydi. Ben inanamadım 15-16 yaşındaki çocukların yani pırıl pırıllar ve öyle bir aşk içindeler ki ben çok mutluydum. Hep tüylerim diken diken gezdim Gezi Parkı. Uyuyamadım hiç. Yani hep onlarla geçirmek istedim her anımı. İnanılmaz bir umut bu. Yani çünkü bu çocuklar daha genç yaşta, biz çok sonradan sorgulamaya başladık çünkü. Çok genç yaşta bir şeyleri çok doğru bir şekilde, doğru ve sevgi bakış açısıyla sorgulayıp kendilerine göre de evet cesaretle bu yanlış, bu ağacı kesemezsiniz deyip o kadar şiddet yanlısı bir kültürün başında silahsız olarak durabiliyorlar. Yani bu büyüdür zaten.
İki ağaç için çıktık yola. Olay sadece iki ağaç mı diye soruyoruz. İki ağacın aslında nelere mal olduğunu Birhan anlatıyor bizlere.
Normalde kesilen bir ağaç değildir aslında. Ve yerine dikilemeyecek birçok şey yok etmiş olur. Çünkü ortalama bir ağacın üzerinde 150-200 tane canlı barınır. Ağaç kuru kuru sadece bir keresteden oluşmuyor. Birçok şeye ev sahipliği yapar. Birçok canlıya barınaktır, yuvadır, besin kaynağıdır. En ufağından en büyüğüne, sincabından kuşuna kadar. Şimdi siz bir ağacı keserseniz onların yuvasını da bozmuş olursunuz. Besin kaynaklarını da yok etmiş olursunuz. Bir ağacı keserek birçok canlıyı da öldürmüş olursunuz. Yani bir ormanı keserseniz sadece ağaç kesmiş olmuyorsunuz. O bölgede kuşundan sincabına, tilkisine, şeyine kadar onun o ağacın varlığıyla olmuş olan, o atmosferde beslenen, barınan, saklanan, yuvasını oluşturan birçok hayvanı da yok etmiş olursunuz. Onun için bir ağaç dikince bir sincabı, bir kuşu da dikemezsiniz oraya. Zaten iki ağaç aslında birçok şey içinde barındırır. Yani gören için bir ağaçtır, hisseden için birçok şeydir.
O ağacın gitmesi aslında bir masalın gitmesidir. Aslında bir peynir türünün gitmesidir, değil mi?
Tabii. Tabii.
Aslında bir yoğurt biçiminin kaybolmasıdır. Yani toplamda hayatın tam ortasına sokulmuş bir hançer gibi diyorsun.
Çok şeydir. Tamam. Birçok şeydir. Yani var ettiği ekosistemiyle, mikroiklimiyle, oksijen, karbondioksit dengesiyle, azot dengesiyle. Yani aslında bir ağaç, bir ya da iki ağaç hani yaşamın ve canlılığın tamamen kendisidir o manada.